Merhaba severler, yepyeni bir OSM videosu ile karşınızdayım. Evet, bugün sizlere 433A, evet çok istediler arkadaşlarımız. Öne çektim. Gerçi demiştim 15 ile 20 arası A ile B'yi yayınlayacağım diye. Çünkü neden? Şöyle göstereyim. Ben Eylül'de igal olan taktiklerde Ekim ayına sunacağım iki taktiği öne çekmiştim hatırlarsanız şurada. Biri bak 2 hafta önce bak ikisi peş peşe, ikisi de biri 2900, biri 2500 izlenmiş. Onlar giderek artar. Bu iki taktik de güzel. Şimdi sunacağım. Bu taktik de güzel. Dilediğinizi kullanabilirsiniz ama burada önemli olan sizin taktiğin içeriğini dinlemeniz. Kimlere nasıl kullanacaksınız onu dinlemeniz. Ben mesela hiç şu an burada bu taktikte tüyolar vereceğim. Siz bunu dinlemeden direkt sayıları aldığınız için patlıyorsunuz. Ben farkındayım. Çünkü sorular benim anlattığımla, yani benim hani şuna kullanın şuna kullanın diyorum ya. Benim anlattığımla adam diyor ki ben bu taktiği dinledim ama şunu şunu yapsam mı diyor bak. Şimdi ben burada sana net bir cevap vermişim zaten videonun içerisinde. Sen bana bu soruyu sorarsan demek ki dinlememişsin. Çok net yani. Şunu şunu kullan dediğimde sen eğer yani şöyle bir şey. Mesela ben orada demişim ki deplasmanda düşükken veya eşitken bunu kullanma demişim. Adam diyor ki şimdi adam benden ben 3 round düşüm o zaman deplasmanda kullanayım mı diyor bak. Bir beni bir yokluyor. İzlemedim ama soruyu bak değişik soruyor. Yani değişik maalesef. Bunlara da zaten cevap vermiyorum. Varsın trendlerde sıfıra düşsün. Hiç önemli değil. Ama ben bu cevapları vermediğimden beri benim izleme dakikaları falan hepsi uçtu gitti. Şöyle buradan katıl tuşuna bastığınızda arkadaşlar altın üyelik var. 25 lira altın üye olabilirsiniz. Bu devirde 25 lira para değil. Sizi WhatsApp grubuna alıyorum. Yılbaşına zam gelecek. Yılbaşına kadar ya da yılbaşından sonra isterseniz devam ettirebilirsiniz. Katıl tuşuna basarak sizi şurada altın üye olduğunuzda WhatsApp grubuma ekliyorum. Bireysel taktikler, OSM adına her şeyi WhatsApp grubunda grupta bireysel karşılıklı olarak paslaşıyoruz arkadaşlar. Yine orada da %100 yener demiyorum. Ama bu taktikler zaten güzel. Düşünün bunların bir üst seviye taktikleri orada var. Bunlar da gayet güzel işten sizler için 24 slotta denenen mükemmel taktikler arkadaşlar. Evet, şimdi gelecek olursak biz burada Inter'de değişik bir olay var. Bak 6 galibiyet, 6 ve 1 mağlubiyetim var. Bir 6 gol yedim. Yani abi şöyle bir şey. Forvetler gol atamıyor ya. Şaka gibi bak. Yani şöyle bak bir göstereyim. Bak mesela bu şöyle bak bu 4-5-1 şurada bak mesela. Bak 4-5-1 el freni deplasmana uygun taktiği kullandığınızda bak %70'te ezmişim, görüyor musunuz? Keşke içeriğiyle oynamayıp size direkt gösterseydim. Ben şöyle göstereyim. Bak mesela.
A bak %57 bak oynamışız. Gol atamıyorlar ya. Bak, tamam bu hadi 57. Buna eyvallah. Bak 2-0 yendik burada. %62 ile bak bu B'de. Şöyle nerede o? 0-0 bak mesela. %60 da bak. 13 şut atmışım, gol yok. Ay değişik abi bak. Burada nasıl yenildik? 1-0 yenerken bu kafa kafaya gitmiş. Rakibi tebrik ederim. İlk mağlubiyetimi burada almışım. Şöyle gelin. Bu arada beni yenen adam hadi bu 3-1 buna bakma. Bak 1-1 mesela. Kırmızı kart yemiş. Tabii ben 4-3-3 o defansif gelmiş. Yine deplasmanda 4-3-3 B şeyler bir de eşit orada. Mesela bu 1-0 biten maç. Yani 4-4-2-B ile 4-2-3-1 yaptığı için 4-4-2-B'ye bak. Ekim ayındaki mesela taktik o da. Berabere biten maçta oğlum hep yenmişim lan onu berabere bitenler ne? Ha bak mesela horoz gücü. Bak %59'da kazmalar gol atamıyor. Nedendir bilmiyorum. Harbiden ya şöyle bir bakacak olursak mesela Ronaldo 7 en çok gol atan zaten adam yok şu an. Maçta ayva yedik o zaman. 8 maç 1 gol Vieri. 1 gol 3 asist. Bak İbrahimovic'ten gol bile yok. Oğlum bak bende başka gol atan yok ya. Şaka gibi. Orta sahalar da bir şey yaramıyor. Sneijder ne yapmış? Bak 10 maçta yani oyun şeyi güzel ama bak. Oğlum bizim 15 gol bak Ronaldo olmasa takım bitmiş ya harbiden. Evet. <laughs> Değişik. Şöyle gelecek olursak arkadaşlar. Geldik burada. Evet bugün kullandığımız 4-5-1. Bak bu 4-5-1 tamamen budur arkadaşlar. Sadece bu taktiği dinleyin. Deplasman için bak nedir? Ev için nedir? Bunlara dikkat edin. Bunlar çok önemli. Çok değerli. Evet 4-3-3 A. Hatta bunu B olarak yayınlayayım. Öbürünü de A olarak yayınlarsam bence bu da olur ya. Sıkıntı yok. Bunun A'sı B'si o kadar şey değil. A'da da verim veriyor. B'de de verim veriyor. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Şöyle yapalım. Bir dizilimimizi yapalım. Gerisini hemen anlatacağım sizlere. Kafanız karışmasın diye şunları alıyorum. <sighs> Geldin. Sağ bek, sol bek. Evet. Burada bak şöyle geldik. Nerede? Heh. Defansı düşük olanı şöyle aslında bunu buna koyacağım ama bunun hücumu daha yüksek olur. Bak 11-12 o kadar şey değil. Ama 22 büyük bir değer. 90 olduğu için onu direkt ortaya aldım. Gol yollarında daha etkili olsun diye. Ofansif orta saha burada çok değerli. Ofansif orta saha yoksa DOS varsa DB olarak kullan. Ama burada ofansif orta saha mutlaka olmalı 4-3-3 A'da. Buna dikkat edin. Mutlaka tutup da şey yapmayın. Orası çok değerli.
Evet, kanatları kullan, orta saha şimdi yardım etsin. Alan markajı, buraları ellemeyin. Geldik buraya. Bak hakemde içerikler önemli, dikkat edin. Görme engelli kardeşler için 4-3-3A kanatları kullan, orta saha defans yardım etsin. Alan markajı, offside kapalı. Hakeme anlatacağım. Baskımız rakibe yakın oyna 63, stilimiz hücum 63 ve tempomuzda yüksek hızla paslaşma 73. Şimdi burada hakeme gelecek olursa arkadaşlar, yemyeşil hakem de çok agresif. Mavi hakem de çok agresif. Sarı hakem de agresif oynayabilirsin ama ben üçünde de çok agresif oynuyorum. Bazen kartta görüyoruz, eyvallah. Ama genel itibariyle çok agresif oynarsanız daha baskılı olur. Ama agresif oynasanız da mavi ile sarıda sıkıntı yok. Yeşilde mutlaka çok agresif oynamanızı tavsiye ederim. Diğerlerinde agresif oynayın. Siz riski sevmiyorsunuz. Benim altın üyelerim de mesela öyle. Diyorum ki bak çok agresif oyna ama kırmızı kart yesem. Ya bu oyunun yapacak bir şey yok. Bir algoritması yok ki. Şu baskıya göre diyorsam ben 19 baskıyla 2 kırmızı kart yedim mesela. Yani yapacak harbiden bir şey yok. Bazen oyun siz ne yaparsanız yapın, ne isterseniz isteyin onu vermiyor. Ama biz elimizden geldiğince kurallara uygun şekilde, mantığa uygun şekilde, oyun mantığı yok ama <laughs> bir oluşturduğumuz bir mantığı devam ettirme şeklinde bunları size söylüyorum arkadaşlar. Yine diğer kırmızı, kıpkırmızı, mavi hakemde de işte burada normal olarak eğer 63, 63, 73 olarak kullanacaksak, neden diyorum birazdan, çünkü size farklı bir içerik göstereceğim. O yüzden kullanıyorsak normal şeklinde devam edeceğiz. Kıpkırmızı, kırmızı, turuncu hakemde normal. Unutmayın bunu. Mavili, sarıda çok agresif, yeşilde çok agresif şeklinde kullanın. Buralar çok önemli, dikkat edin. Evet, bu yine burada geldik, hakemi anlattık. Şimdi bunu kimlere uygulayacağız? Bak ev sahibi eşitiz. Rakip ofansif 4-3-3, 4-4-2 ile, yani oyun planı kanatları kullanma paslıysa eşitiz yapıştır. Rakip defansif geliyor. Rakipten 2 rank düşükten, bak 2 rank düşükten 7 rank yükseğe kadar orta sahaya defansı yardım etsin. Sadece burada dikkat etmeniz gereken offside tuzağını açın. Kontra ve uzun topta. Gerisini de kapatın. 2 rank düşükten bak ev sahibiyken özellikle stadımız 2 ise, yani birde de yapabilirsin ama özellikle 2 ise, 2 üzeri ise kaçınılmaz yapıştırın gitsin. Ofansiflere zaten dediğim gibi 2 rank düşükten yine 7 rank yükseğe kadar kullanın. 7 rankın üstüyseniz mevkiler sabit. Kontrolleri de uzun topta offside açın. Keyfinize bakın. %90 puan ve puanlar aldıran taktiklerden bir tanesi. Şimdi deplasmanda ne yapmamız lazım? Bak deplasman çok önemli. Bir de kırmızı, kıpkırmızı, turuncu hakemde ev sahibiyken yapacağımız bir taktik daha var. Onu da söyleyeceğim. İçerik olarak. Ona da dikkat edin. İyi dinleyin. Özellikle kritik maçları değerlendirin bu şekilde. Şimdi burada Deplasmanda bunu ne onun adı? Ofansiflere 4-4-2, 4-3-3'lere oyun stili kanatları kullanan paslı kullananlara eşitten 8 rank yükseğe kadar orta saha yardım etsin. 8 rankın üstüyse mevkiler sabit şeklinde oynayarak adama direkt dalabilirsin. Defansiflere sakın eşitken kullanma. Bak altını çiziyorum. Defansiflere sakın bu şekilde kullanma. Bunu orta saha defansa yardım şeklinde deplasmanda 5 rank, bak deplasmanda 5 rank ve üzeri ise, yani 5 ile 10 ranksa orta saha defans yardım etsin. Yine o kontra uzun topta offside açık olacak. Diğerlerinde kapalı olacak. 10 rankın üzeri ise mevkiler sabit şeklinde ev sahibiyken veya şeyken zaten söylemiştik onu, ev sahibiyken 7 rank üzeriyken kullanabilirsin. Şimdi gelelim burayı güzelce dinle. Ev sahibiyiz. Hakem kırmızı, kıpkırmızı, turuncu. Rakibimizden korkmuyoruz. Rakibimizden çekinmiyoruz. Özellikle defans, bak şeylere geri demiyorum. Ofansif gelenlerde sıkıntı yok. Normal şeklinde mücadele edebilirsin. Ama uyanıklık yapıp defansif gelenler var. Hakemi değerlendirmek isteyenler var. Kırmızı, kıpkırmızı, turuncu hakemde ben bu hakemde puan alırım diye mantıkla gelenler var. Burada değerlendireceğiniz sayılar belli. Şimdi iyi dinleyin burayı. Geldik buraya. 33, 63, 73 yapıyoruz. Bak orta sahayı defans yardım. Kırmızı, turuncu hakemde çok agresif. Kıpkırmızı hakemde agresif oynuyoruz. Rakibi mahvediyoruz arkadaşlar. Bak kırmızı, turuncu hakemde çok agresif. Kıpkırmızı hakemde agresif oynuyoruz. 33, 63, 73 şeklinde kontratak uzun topta gelen rakibimize offside açıyoruz. Orası da önemli. Bu şekilde değerlendirebilirsin. Bak rankın no 2 rank düşükten 7 rank yükseğe kadar, hatta bu orta saha yardım edeceği için 8 rank yükseğe kadar baskımız düşük olduğu için kullanabilirsin. Artık böyle 8 rank 9 rank ve üzeri ise zaten bence burayı normalini falan ellemeyin, direkt yapıştırın. Ama özellikle bak 4-2 ile 6-7 rank arası rakipten üst üste çok agresif defansif geliyorsa bunu mutlaka değerlendirin. Rakipten çekinmeyin arkadaşlar. Alt tarafı bir oyun. Kaybetseniz ne olacak? O bu kadar harbiden bu oyunu abartmanızı sevmiyorum. Çünkü adamlar canı gitmiş gibi tepki veriyor. Bir tanesi yazmış. Senin yüzünden botla beraber kaldım. Yani senin yüzünden botla beraber kaldım ne? Ben mi girip oynuyorum? Ben sana taktiği veriyorum. Senin forvetlerin benimkiler gibi kazmaysa ben ne yapayım?
Doğru değil mi? Yani senin forvetlerin gol atmıyorsa, senin ne bileyim oyun seni berabere bırakıyorsa kardeşim bunun benimle ne alakası var? Bana şey etme. Ben dedim ki ya canın sağ olsun, helal olsun dedim geçtim. Ne diyeyim yani bak. Yani bir cevap vereceğim bir şekil, bir şey, kelime bulamam bazen. Artık onun üstüne küfre girer. Ben küfür etmek istemiyorum şurada bir saçma oyun için. Küfür demek istemiyorum zaten. Ama yani ne bileyim bazen şartları çok zorluyorlar ya. Bir kendinizi yerime koysanız. Gelmiş, ben 38 yaşındayım, orada ergenliğe yeni gelmiş biri gelmiş bana küfür ediyor. Bana gelmiş hakaret ediyor. Yani bir yere kadar da taş olsa çatlıyor maalesef. Neyse bu konuları zaten her zaman giriyoruz. Ben de darlandım artık. Siz kendinize iyi bakın. Arkadaşlar abartsız söylüyorum. Sizleri çok seviyorum. Bak 1000 üzerinde video yayınladım. Bunun en az 950'si, en kötü 900'ü OSM adınadır. Net söylüyorum bunu. Ama artık böyle OSM'de bir bıkkınlık geldi, bir sıkılmışlık geldi. İnşallah kanalı böyle futbol menajer ve PUBG olarak oturtursam siz değerli abonelerime hesabımı devredebilirim. Şu anlık öyle bir şey duruyor. Şu Hamza Ayaz hesabını hatır olsun benden size. Yani inanın oyun oynanacak gibi değil. Kafa yorulacak gibi değil. Yani mantıksızlık diz boyu. O kadar hani bak ben her şeyi yapıyorum. Siz de eminim ki her şeyi yapıyorsunuzdur. Ama bir türlü bir anormallik var. Diğer hesaba geçebilsin göstereceğim. Ya 6 maç üst üste kırmızı kart nedir ya? Ben burada Türkiye'yi boşa yurt dışında bir sürü izleyenim var. Ben herkese taktik sunan, hakemi anlatan biriyim. 6 maç üst üste 19 baskıyla bile 2 tane kırmızı kart yedim ya. Hani bir oyunun bir mantığı yok, bir kriteri yok, bir algoritması yok. Anormal üstüne anormal sonuçlar, değişik bilmiyorum. Yani dediğim gibi bir bakalım belki de vazgeçebilirim ama öncelikle kanalımı Futbol Menajer ve PUBG kanalı yaparsam bunu değerlendirmek istiyorum harbiden. Sizleri seviyorum. Sizleri bırakmak da istemiyorum. Yine taktik yayınlayabilirim ama bu oyunu ciddi ciddi bak mesela şurada görüyorsunuz ben normal lig oynamıyorum. Şurada normal lige girdim. İnanın sırf benim diye, bak benim diye diğer maçlara da baktım adamların. Benim diye sürekli bana kamp atıyorlar. Ya arkadaş ne bu düşmanlık? Ne yapacağım? Ben oyundan ne zevk alayım ki? Tamam ben kampın antisini yapayım. Ne zevk alacağım ki oyundan? Sırf bir tabiri ben kampa savunma mı yapacağım? Daha ligin başı adam bana kamp çakıyor. Deplasmandayım adam bana kamp çakıyor. Evdeyim bana kamp çakıyor. İstifa etme. Sıkıldım ya. Harbiden sıkıldım. Ben bir baktım vallahi kampı gördüm hemen istifa ettim. Sorun değil. 100 tane, 1000 tane, 10.000 tane madalya gitsin. Hiç sorun değil. Böyle bir mantık yok ya. Benim de ne bu düşmanlık ben anlamadım ki. Neyse Allah'a emanet siz arkadaşlar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Kusura bakmayın. Bazen böyle iş ya. Allah'a emanet.